Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videoda sizlere yeni almış olduğum soğuk buhar makinesini tanıtıyor olacağım. Kutu açılışını yapıp beraber inceleyeceğiz. Nasıl buharlar çıkarttığını ve bu ürünün neye yaradığını sizlere anlatıyor ve gösteriyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz bu tarz kutu açılış ve ürün deneme videoları için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi şimdi kutu açılışına geçelim. Şimdi kutu açılışına geçeceğim. Buraya sürahimi de koydum çünkü içerisine su ekleyip buharlaştıracağız beraber. Bu bir soğuk buhar makinesi bu arada. Ben bunu ebebek'ten aldım. Yaklaşık yüz seksen, yüz yetmiş dokuz yüz seksen Türk Lirası civarında bir fiyatı vardı. Peki şimdi bu ürün neye yarıyor? Normal şartlar altında insan yüzde kırk beş ila altmış arasında bir nem oranında yaşaması gerekiyor sağlıklı olabilmesi adına. Ev içerisindeki hava bu nem oranına sahip değilse şöyle sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Sabah uyanıyorsunuz, örnek veriyorum, burnunuz kupkuru veya ağzınız boğazınız kupkuru gibi sorunlar olabiliyor, alerjiler yapabiliyor. Daha sonrasında burun kanamaları yaşayabiliyorsunuz. Farklı farklı hastalıklar kapabiliyorsunuz nem oranı değişikliklerinden dolayı. Bu ürün bu içerisinde bulunan sistem sayesinde suyu buharlaştırıyor ve ev içerisine yayıyor. Dolayısıyla da ev içerisindeki nem dengesi bunun sayesinde stabil bir hale gelmiş oluyor. Tabii ki sürekli kullanım için uygun mu? Kesinlikle değil. yirmi dört saat veya aralıksız çok uzun sürelerde kullanılacak olursa yüksek neme sahip bir ortam yaratacak ve dolayısıyla da istemeyeceğiniz türden hastalıklara ve alerjilere de sebep olabilecek. Tabii ki bunların temizlenmesi de bu noktada çok önemli. Günlük temizlik ve bakımlarını yapmadığınız takdirde bu ürünlerin içerisinde bakteriler, mikroplar vesaire vesaire bir sürü saçma sapan şey büyüyüp gelişiyor olacak ve dolayısıyla bunların içerisinden çıkan buhar vasıtasıyla da siz onları ciğerlerinize solumuş olacaksınız. Yani bunu kullanırken dikkat etmeniz gerekenlerden birincisi sürekli kullanım olmayacak. İkincisi temizliği gerçekten sağlam bir şekilde yapılacak. Şimdi kutu açılışına geçeceğim. Ardından da beraber denemesini yapacağız. Şimdi kutusunun dış yüzeyini şöyle ben size göstereyim. Kutu dış yüzeyinde böyle şeyler var. Weewell'in ürünü, farklı farklı markaların da ürünleri var. Yalnız gayet yeterli bir şey bu. Çok yüksek fiyatlar vermeye gerek yok. Hepsinin mantığı hemen hemen aynı. İçerisindeki suyu buharlaştırıp ortamın nem dengesini sağlamak. yüz seksen lira, yüz yetmiş dokuz yüz seksen lira civarında bir fiyatı var. İçerisine beş litre bir su alabiliyor. Bu gerçekten büyük bir su haznesi. Birçoğunun su haznesi üç üç buçuk litre civarındayken Weewell'in çıkarttığı ürünün su haznesi beş litre. Onun haricinde başka üzerinde ultra sessiz çalıştığı yazıyor. Evet, hiç ses çıkartmıyor. Çünkü soğuk buhar makinesi olduğu için bir kaynatma işlemi de yapmıyor. İçerisinde yaydığı ultrasonik titreşimler sayesinde suyu buharlaştırıp su buharına dönüştürüyor. Neyse, daha çok konuşmadan kutuyu açayım. Kutu içerisinden kullanım kılavuzu, şu kapağı, dış yüzeyi, burada alt ve üst üniteleri bulunmakta. Ben bunu tabii ki açtım, denedim, dayanamadım. Hiçbir zaman denemeden sizlerle bir şeyi paylaşmıyorum. Öncelikle deniyorum. Çalıştığından ve nasıl çalıştığından emin oluyorum. Ardından sizlere gösteriyorum.
Şöyle kutusunu buraya bırakıyorum. Şurada alt ünitesi var. Burada görmüş olduğunuz gibi bir şamandıra var. Bu üst tarafa doldurmuş olduğunuz suyu içerisindeki delik vasıtası ile alt tarafa yönlendiriyor. Daha sonrasında bu alt tarafta da belirli bir seviyeye su geldiğinde bu şamandıra yukarı çıkarak üstten tekrardan buraya su dolmasını engelliyor. Buradaki ultrasonik zımbırtı da herhalde şu olsa gerek. Tam olarak emin değilim ama motor bunun altında olduğuna göre herhalde budur. Şunun olacak hali yok. Burada titreşimler yaratarak şu orta kısımdan suyu, su buharını yukarı yönlendiriyor. Siz de bunu buraya taktığınız takdirde su buharını şuradaki kısımdan dışarı atıyor ki zaten biraz sonra beraber göreceğiz. Kullanımı şu şekilde oluyor. Bunu sabit düz bir yüzeye koyuyorsunuz. Şu alt tarafında zaten oturabileceği tek nokta oluyor, göreceksiniz. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Suyu da buradan koyuyorsunuz. Şu ortadaki delikten değil, suyu bu kısımdan içine dolduruyorsunuz. Dediğim gibi o kendi ihtiyacı olan kadar suyu zaten alt taraftaki delikten içeri alıp dolduğu takdirde de deliği tıkıyor. Tekrar ihtiyacı olduğunda buradan su çekiyor. Su seviye göstergesi de burada. Suyu zaten koydukça bu şeffaf olduğu için burada size su seviyesini gösterecek. Çalıştırma yeri burada, minimum maksimum seçenekleriyle buradan görebiliyorsunuz. Şimdi ben buna suyu dolduracağım. Ardından da çalıştıracağım. Daha sonrasında kutu üzerinde yazan faydaları nedir kısmında sizlere okuyup paylaşıyor olacağım. Daha fazla bilgi sahibi olabilmemiz için. Bu arada bu da e, akıllı sürahim Brita. Bunu da merak ediyorsanız videosunu galiba paylaşmıştım. Eğer paylaşmışsam sağ üst köşeye linkini ekleyeceğim. Musluk suyunu filtreleyebilen ve içme suyuna dönüştüren bir ürün. Bunun içerisinde de musluk suyu kullanmıyorsunuz bu arada. İçme suyu kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Ayrıca ilk aldığınızda içini sabunlu su ile sağlam bir yıkayın. Çünkü gerçekten yoğun bir koku oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi suyu doldurdum. Burada seviyesini gösteriyor. Alt kısma da ihtiyacı olan kadar suyu aldı. Şu an burada da su var. Bunu tekrardan kapatıyorum. Yani bunu kaldırdığınız takdirde alttaki delikten su aşağı boşalmıyor. Bir tıpa var. Direkt olarak oraya yerleşiyor ve su akmasını engelliyor. Şamandıra da zaten alttan desteklediği için orayı kapalı tutuyor. Ardından da şu şeyi, kapağını üst kısmına şu minik delik ön yüzeye gelecek şekilde takıyorum. Şu kutuyu aşağı atıyorum şimdilik. Şunu şöyle aldım. Az önce de bahsettiğim gibi bu soğuk buhar makinesi olduğu için herhangi bir yanma, su kaynıyordu döktüm de yandım gibi bir riski yok. Ayrıca sıcak buhar makinelerinden dörtte bir oranında az enerji harcadığı da kanıtlanmış ve zaten enerji ve sarf ettiği watt seviyesinden bunu görebilirsiniz. Makineyi çalıştırdığımdan sonra birkaç saniye içerisinde buhar vermeye başlayacak. Şimdi minimum değerinde şöyle açıyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi açar açmaz hemen buharı vermeye başladı. Düşük seviyede bir buhar veriyor şu an. Elimi uzun süre tuttuğumda, daha doğrusu çok kısa bir süre bile tutsam hemen elime ıslanma oluyor. Burada içerisinde led ışık da var bu arada. Kendi kendine değişen led bir lamba var. Şu alt tarafında da şu iç, iç kısımda da görebilirsiniz. Şu an ortam karanlık olmadığı için net görünmüyor olabilir. Ama içerisinde farklı farklı renklere dönüşen bir led lamba da var. Şimdi seviyeyi daha da yükselteceğim. En yükseğe getirdiğimde çıkan buharı beraber görelim. Şimdi gitgide artırıyorum. En yüksek seviyeye şu an getirdim. Gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde buhar, su buharı saçıyor etrafa. Çalışma süresi ne kadar onu tam olarak bilmiyorum. Yani içerisindeki beş litre suyu acaba ne kadar sürede tüketir denemedim. İçerisinde çalışma süresiyle ilgili net bir şey yok. Ama ya muhtemelen uzun uzun çalışacaktır. Sonuçta incecik su buharı saçıyor. Ne kadar zamanda beş litreyi tüketebilir ki? Gece kullanım için de bu arada uygun. Ben gece kullanımına da başladım. Ee, normalde ben sabah kalktığımda boğazım ve burnum kuru olarak uyanıyordum. Cam pencere kapalı olarak yattığınızda evin içerisindeki hava sirkülasyonu da olmadığı takdirde e, nem oranını koruyamıyorsunuz. Çok fazla buhar oldu. Bunu azaltalım biraz. Nem oranını koruyamıyorsunuz veya uygun nem ortamını sağlayamıyorsunuz. Bunu bir gece sadece kullandım. Bir gece kullanımım sonrasında gerçekten o burun ve boğaz kuruluğu o gün olmadı. Tabii kullanmayı bırakırsam tekrardan olacak. Evin içerisindeki nem dengesini böyle bir cihaz olmadan maalesef ki cam, kapı, pencere bir şey açmadan ve kış aylarında özellikle sağlayamıyoruz. Şimdi kutu üzerinde yazan faydalarından ben size bahsedeyim. Bu arada model numarasını da sizlerle paylaşayım. W H C altı yüz altmış model numaralı soğuk buhar makinesi bu Weewell'in. Burada yazan insanlar için ideal nem oranı yüzde kırk beş ile altmış beş arasındadır. Havanın kuru olması bizleri ve özellikle bebekleri enfeksiyonlara karşı savunmasız kılar. Burun ve boğaz bölgemizi kurutur, gözlerde yanmaya ve dudaklarda çatlamaya yol açar. Toz oluşumu buna bağlı hızlanır ve buna bağlı olarak alerjisi olanlar daha fazla etkilenir. Benim de toz alerjim var. Toz alerjim olduğu için aslında bunu çok uzun kullanmam da çok faydalı değil. Çünkü ev akarları da yüksek nem oranlarında çoğalmaya müsait. Yani bunu kırk beş elli derece, kırk beş elli derece bir nem oranında tutmayı başarırsam, ki nem ölçme aletim de var evimde. Eğer böyle bir oranda tutmayı başarabilirsem hem alerjim hem boğaz kuruluğum hem de e, sağlığım birazcık daha bunun sayesinde iyi olmuş olacak. Bu arada farklı ortamlarda nem uygunluğu ile ilgili de burada veriler paylaşmışlar. Yatak odası ve oturma odasında yüzde kırk beş ile altmış dört arasında bir rem oran, e, nem oranının olması gerektiği yazıyor. Hasta odasında yüzde kırk ile elli beş derece arasında bir nem oranına sahip olması gerekiyormuş. Bilgisayar ya da deney araçları bulunan odalarda da kırk beş ile altmış derece arasında bir nem oranı gerekiyormuş. Ayrıca buraya piyano bulunan bir oda da yazmışlar. Piyano bulunan odanın e, neden farklı nem oranına sahip olduğunu da açıkçası merak ettim. Bilginiz varsa açıklamalar, e, özür diliyorum, yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz.
Müze, sergi salonu ve kütüphanede de yüzde kırk ve elli arasında bir nem oranı gerekiyormuş. Burada bu bilgiler yazıyor. Gördüğünüz gibi ses de çıkartmıyor. Bu arada mikrofonu ben yakınına tutayım. Ne kadar bir ses geldiğini siz de görün. Şu an en düşük çalış-, seviyede çalışıyor hemen hemen. Gelen ses bu. Şimdi en yükseğini alacağım. Gördüğünüz gibi bir, yani gördüğünüz gibi bir ses yok. Gerçekten düşük, yani sessiz bir şekilde çalışıyor ve gece kullanımına da, yatak odasında kullanımına da gayet uygun. Yine etrafı buhara boğdum. Ben bunu kısıyorum, hatta kapatıyorum. Soğuk buhar makine videom bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer ürünü almak istiyorsanız ebebek'ten aldığımı söylemiştim. Hala şu an satılıyor. yüz yetmiş lira civarında bir fiyata sahip bu ürün. İsterseniz siz de ebebek üzerinden, dilerseniz internet, dilerseniz de mağazasından satın alabilirsiniz. Bir sonraki kutu açılış ve ürün deneme videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.